Aslanlı yoldan yürümek için Anıtkabir'in etrafından dolanıp bayrağın olduğu yerden gelmiştik. Tekrar Aslanlı yolun başına geçip oradan Anıtkabir'e gidiyoruz. Aslanlı yol biliyorsunuz yirmi dört Oğuz boyunu simgeleyen, sağda on iki, solda on iki aslan vardır. Aslanlar heybetli ve muhteşemliği simgeler. Türklerde de bütün yirmi dört Oğuz boyu devlet kurma özelliğine sahip boylardır. Türkler bu özelliğiyle tarihte vardırlar. Ve Atatürk'ün de biliyorsunuz Havza'daki Atatürk evinde de var. İlk kullandığı Cumhurbaşkanlığı forsu orada sergilenmektedir. Yani Oğuz Türklerine bağlılığını, devlet kurma geleneğine sadakatini, Türk tarihi bilincini ortaya koymuştur Atatürk bu hareketiyle. Anıtkabir'de bugün muhteşem bir gün. Kalabalık o biçim. Bakalım ne kadar görebileceğiz, ne kadar gezebileceğiz. Şimdilik bu kadar. on iki Kasım iki bin yirmi iki.